Evet, cümleten selamın aleyküm. <coughs> Ulan sesim en oldu lan anasını. <clears throat> Evet, yeni kanalımızın ilk videosuyla beraberiz. Karşınızdayız. Eski çok emek vermiştim kanalıma. Onu bir arkadaşa devrettik. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ne diyelim. Şimdi bugün bütün destansı aman koyayım konuşamıyoruz zaten. Bütün destansı karakterleri yükselteceğiz abi. 7 seviye yapacağız. Yani şuna da bayağı bir emek verdik. Günlerdir uğraşıyoruz. Günlerdir çabalıyoruz. Yani çok kolay bir iş değil yani. Ben söyleyeyim size. Stones falan bildiğin yoksa hiç girmeyin. Yani çok az kart veriyor, yükselmiyor, görevler sıkıntılı falan filan vesaire cart curt dedik ve şimdi fazla da zamanınızı almadan abi zaten hepsini açtık. Şuradan sadece bunlara yüksel. İlk önce bunu yapalım mı? Bak ilk önce bunu yapıyoruz. Şimdi şöyle, bu kartları yani ben şu üçünden bahsedeyim. Bir dakika. Şuradaki destansılar neredeydi lan? Neredesin oğlum sen? Hah. Destansı. Bunları da hazırladık. Bunların hepsi tamam. Yani bunları fullleyeceğiz. Şimdi şu 3 tane destansımızı abi direkt, hatta şundan başlayayım. Kart toplayacağız. Buradan bize koyacak. Şuradan ultradan hemen hop tık. Şöyle hop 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 hop. Ne verdi lan o? Aynen dediğim gibi bunlara. Oğlum Dino verdi. Dino ne amına koyayım ya. Puh, Allah sizin be. Şimdi neyse devam ediyoruz abi. Şu kolu açayım. Bir saniye. Kolu açayım. Hızlı hızlı makroyla devam edelim. Tamamlandı canım benim. Şimdilik şöyle şuradan kartlarımızı özeller. İlk önce şu özeller çıksın. Evet, Kızıl Şeytan. Seviye yükselteceğiz bunlara. Bakalım kaç elmas kalacak. Açıldı mı lan? Açıldı galiba. Dur bakayım. Evet, devam ediyoruz. Devam edemiyoruz. Aç bakayım. Aç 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 aç. Oğlum ne oldu? Telefon kilitlendi. <laughs> Abi kol makrosuna dayanamadı telefon amına koyayım. Evet, seri seri geçiyorum. Şu Akıncı Wing 242 4. seviye. Şunları seri seri geçelim. Abi kol makrosuna telefon dayanamadı ya. O ara ultra paketten baya bir sıkıntı. Donuyor yani. Ama hızlı hızlı açıyoruz. Bunları açalım. Fazla da sıkmamak istiyorum sizleri. O yüzden şu şekilde Hemen hızlı hızlı şöyle özeller geldi. Süper. Slotlar geliyor. Kim o? O yükseltilebilir. Vampir. Vampiri geç abi ya. Vampiri geç dur. Bir saniye. Kızıl Şeytan. Ama çok az şey vermiyor mu? Akıncı Wing, Akıncı Viking bakın da ya vampire veriyor. Neye ver? Bir saniye bakacağım ya. Ya bunlar ne biçim insan ya böyle. Tamam bitti ya, bit dur. Tamam bunların şeylerini vermişsin. Onları vermişsin. Devam edelim. Yani ultra paket devam ki. Şöyle 8 zıplama. Evet onlar tamam. Akıncı Viking tamam. Bayağı bir açacağız abi. Bayağı açacağız. Şuradan şöyle açmaya devam ediyoruz. Şimdi <clears throat> slotlar, özel güçler süper. Ya öyle bir ayarladık ki zaten hep komple bu son karakterlere veriyor. Her şey full olduğu için. Şimdi yeraltı kralına, evet yeraltı kralına da başladı. Ama şimdi zümrüt formayı niye koyuyorsun ki bunun içine ya? Yapma gibi güzel. Oğlum dur, yanlış paket açtık lan. Siktir git. Dur. Dur bir dakika. Şuradan devam edelim abi. Şu şekilde bütün şeyleri bir tamamlansın. Evet, Akıncı Viking, Vampir Lord. Vampiri boş ver. Abi şimdi bir şuna kart veriyorum, ona bakacağım ya. Bir saniye durun. Bir saniye. Şu kilitlendim ben ona bayağı. Akıncı Viking tamam yükselebilir. Şunu bu da yükseltiyor. Tamam bir saniye. Şimdi bunları yükseltmek için şey alacağım. Ya buna 3 kart mı verdin lan da? Cık, yakışmadı. Hoş olmadı. Bir dakika. Dur sakin. Sakin giriyoruz. Sakin ke. Oğlum paketler nerede lan? Dur karıştırdım.
Koyalım. Abi şuraya bak, kaç tane slotu var ya. Ya buna tabi gerçek güzel bir PC oyuncusu lazım. Bu hesapla herkes öyle mobilden falan sıkıntı. Güzel şöyle bir PC sağlam makroyla bu hesaptan, yani şu karakterlerden bilmiyorum ben top geçer mi? Bence geçmez. Ne eksik bıraktık lan? Bir dakika. Şu altı hızı ekleyelim.
Şu özellerimizi ekleyelim. Maç yapacağız. Yanımda kol var. Maç yapacağız ama şunlara bir ekleyelim. İşin finalindeki duruma bakmak istiyorum. Şunu da ekledik. Ne kaldı lan? Dur bakayım. Şu çift golümüzü de ekleyelim. Şu an ne oldu? Böyle oldu. Ne ekleyelim buna? Şu artı onları açacağız. Slotları alacağız gelirse. Şimdilik yok galiba. Bir 4 boyut daha eklemek istiyorum buna. Yemin ederim kale gibi oldu. Karaktere bak. Tam kale oldu. Bunlarda şapka muhabbeti yok galiba. Evet, yok. Bir dakika lan. Aynen yok. Zaten bir dakika, ne fark ediyor? Ne oldu şimdi lan? 45 ha tamam. 7-4 tamam, bunu kullanacağız. Aynen. Bu kuyruklarımızı da açtık gördüğünüz üzere. En sağlamı şu an bu. Ayakkabı mevzumuzda yine en sağlamı bu. Formada yine en sağlamı bu. Kızıl şeytanımız mevzumuz bu durumda. Akıncı Vikingimiz bu durumda. Son olarak yeraltı kralımız kaldı. Onu da birazdan size vakit kaybettirmemek için şu yükseltmeleri, kartları açayım. Hemen geliyorum baba, bekleyin. Evet, siz saygıdeğer izleyicilerimizin zamanını almamak adına bunları 6'ya kadar yükselttim. Zaten son. Bunu yükselttik, bunu yükselttik. Son olarak yeraltı kralını da yükseltiyoruz. Baba bir dakika, yanlış yere bastık. Oğlum siktir git lan. Siktir. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Oğlum bu köpek bir dakika amına koyayım, bir şey. Video çekiyoruz at ağızlı, bir dakika. Siktir. Evet şimdi <laughs> oğlum bir dakika dur. Şimdi bir dakika abi. Köpek salça oldu lavuk bize ya. Şans kartları abi bir tane yine ekliyoruz. Zaten bir tane daha eklediğimiz zaman yeraltı kralımızda 7 seviye yapıyoruz. Şöyle destansıları tamamlamış oluyoruz. Vatana, millete hayırlı olsun. Herhalde ilk biz tamamladık diye düşünüyorum. Bilmiyorum Avrupa serverında hepsini tamamlayanlar var mı? Hemen şunları da dolduralım abi. Doldur ki. Şöyle 8 şut. Dediğim gibi şunların bir 10 slotları geldiği zaman ne oldu lan? Dur, 8 zıplama. Onları da aldık mı mevzu tamamdır. Tekrar söylüyorum. Orada burada şimdi ben maç yapıyorum. Kolla oynuyorum. Yani biz iyi oyuncu olduğumuz zaten hiçbir zaman orada burada söylemedik. Çok iyi oyuncular var. Ben mobillere de yeniliyorum. Bak kola geçtim, mobile de yeniliyorum yani. Anladınız mı? Şimdi oğlum dur lan. Yanlış mı yaptık amına? Ananı sikeyim, bir tane yanlış koyduk, dur. Şunu çıkar. Şimdi şuraya da şunların özellerini koyduk mu baba?
Büyük kalemiz. Ya ben kendi oynadığım şekilde koyuyorum yani de. <clears throat> İsteyen başka şekilde sokabilir, koyabilir. Evet. Şöyle de ne yaptık? 11 özel yaptık. Ya ben size bir şey söyleyeyim. Bu kale gibi bir şey oldu ya. Buna ne oğlum, bir şey yanlış mı koyduk lan biz? Aa, 4 boyut koyduk. Yok, 138. Ha, bu onlardan bir tık daha güçsüz herhalde. En güçlüsü, aksesuarları gösterelim. Akıncı Viking göz bandı bu. En güçlüsü bu. Yani şöyle söyleyeyim. Mesela Kızıl Şaman maskesi zıplama 3, şut 4. Bunda ya bir tık güçlü, öyle söyleyeyim. Zıplaması güçlü gözlüğün. Kuyruk olarak merak edenler için yine Viking'in kuyruğu şut olarak bir tık güçlü. Yine aynı şekilde boyut olarak Viking'in botu bir tık güçlü. Yine Viking'in hızı bir tık güçlü gördüğünüz üzere. Mevzu bu. Mevzu bu. Bu bir dakika, 130 131 aynen. Bunun hangisinin boyutu? Ha, bununki bir tık. Ya aralarından en kuvvetlisi güya bu amına koyayım ama bu bile şey yani, görüyorsunuz. Değişik bir canavar gibi bir şey bunlar ya. Bunları zapt etmek bilmiyorum, sıkıntılı. Harbi büyük sıkıntılı. Hayırlı olsun diyoruz. Hesabımıza şöyle bir SS çekelim. Şu şekilde bir de abi bir saniye. Son bir vampir mi kalmıştı galiba ya? Onu da yapacağım. Ya bunun 7 seviyesini göstermemiş. Enteresan. Şurada destansılarda bir vampirimiz var. Evet. Onu da hazır buradayken yükseltelim. Şu şekilde devam edelim. Altınımız yetecek mi bilmiyorum ama yetmeyecek, alacağız gerekirse. Ya bu destansılara bunları koymuşlar. Resmen tuzak gibi bir şey yani. Bunları yükseltmeden onlar kartlarını vermiyorlar falan filan. Değişik bir sistem. Mecbur bunları da yükseltmen lazım. Biz hepsini açtık. Ondan sonra kart biriktirdik. Ne kadar gittiğini söyleyeceğim bu arada. Ya bayağı bir gitti yani. Bayağı gitti yani. Ya içindeki elmas falan filan. Evet eksik. Bir dakika. Hemen şuradan elmas kesesinden bir müddet şey bir miktar. Abi ben bugün ben 2-3 gündür dediğim gibi çok yoğun çalışıyorum. Felaket yoğun. Yani günlük 2-3 saat uykularla falan böyle çalışıyoruz. İşler açıldı. Allah daha çok versin. O yüzden böyle şeyim daraldı ya. Konuşurken böyle kekelemeye falan başladım yorgunluktan artık. Şuradan şunları alalım. Oğlum 6. seviye için kaç istiyor ya? Dur bakayım biraz alayım. Şunu da şuradan alalım.
Bu mevzuya başlarken birazdan hesaplamayı size söyleyeceğim. Aşağı yukarı söyleyeceğim. Siz de ona göre kafanıza göre bir şu kadar gitmiş, bu kadar gitmiş, kendi hesaplarınız için ona göre plan proje yaparsınız. Yeter mi bu? Bir dakika dur. Neredeydi lan o? Bir dakika abi. Nerede o Kamil? Abi Kamil. Heh, Kamil burada. Yükselt. Şimdi bunu 5'e yükseltelim. Sonra 6. Sonra devam. Evet. Şu şekilde 5. Kart toplama. Yok bir saniye ya. Yanlış, bunu yükselt. Bunu 6 yaptık. Tamam, yetti. Oo, 6. seviyeye bak. Enteresan. Bunun şimdi bir de 7 yapacağız. İşimiz, mevzumuz bitiyor. Şuradan bir tane yeter ya. Bir tane yetmez mi? Hadi bir tane daha koyalım bari. Zaten artık yükseltecek bir şeyimiz kalmadı. Şuradan bu vampir kont arkadaşımızı da 7 yaptık mı? Destansılarımız burada final yapmakta babalar. Şöyle göstereceğim size. Şu an bütün bu karakterlerimiz, yani kayda değer karakterlerimiz, hepsini 7 fullledik. Hepsi yani. Sadece kariyer hesabı olduğu için bu. Şunlar kaldı. Bunlar çok basit. Bunları yani bir günlük işi var. Bunları yükselteceğiz altından. Hepsinin kartları tam. Yani muhtemelen bir gözlük, bir pelerin, bir şey eksik. Şunları yükselteceğiz. Bunlar zaten çok basit. Yani 6000 falan altın istiyor yani. Bunları altın alıp yükseltiriz. Ondan sonra mevzumuza devam edeceğiz. Hazır girmişken bir maç atalım mı ya? Ha? Bakayım şuna bir. Bunun zıplaması, bunun boyu yok. Bir şey de fark etmiyor ya. Şununla mı atsak, bununla mı atsak? Bununla mı atsak, bununla. Bununla mı, bununla. Bununla mı, bununla mı? Şununla atayım hadi ya. Bunlar şapka takmıyor zaten değil mi? Aynen şapka takmıyor. Güçlerimizi aldık. Ben öyle denemek amaçlı kol nerede? Zaten pek de müsait değilim. Şuradan deneme amaçlı bir maç atalım abi. Maçımıza girelim. Ya bu bana var ya ufak gibi görünüyor ama aslında ufak değil yani. Şu zaten öküz gibi bir şey de. 131 ya aynen. Şey daha yani en yüksek seviye bu abi. Şu şekilde şununla girelim, bir maç atalım bakalım. Bakalım ne olacak. Şöyle devam ki. Açıldı mı lan kol?
Abi çok enteresan durmuyor mu ya? Gözümüz alışmamış. Abi çok bayağı bir elmas görevlere bir kere ben size söyleyeyim. Dur birazdan anlatacağım. Şu maçı yapayım. Karaktere bakacağım. Oğlum çok büyük lan. Oğlum. <laughs> Oğlum bu bayağı seri lan. Oha siktir, nereden vuruyor amına koyayım? Bu ne ya? Abi acayip vuruyor. Tavandan vuruyor ya. Yalnız ben size bir şey söyleyeyim mi? Şunu bir ooo felaket vuruyor lan bu. Şunu belirtmek istiyorum. Yani şu karakterlerle sağlam bir PC oyuncusu, makroyla sağlam bir PC oyuncusu yenilmez abi. Açık ve net konuşuyorum. Yani çok büyük bir şanssızlık olmazsa, işte özelleri böyle saçma sapan patlamazsa cidden yenilmez. Bak kendimden ya da kol oyuncularından genelde bahsetmiyorum. Ulan kola ne oldu? Kol dedik, kol gitti ya. Al işte böyle şeyler oluyor mesela ben maçtayken. İleri geri. Abi baksana bak nereden vuruyor bakın. Şunu deneyeceğim. Oğlum ne oldu lan? Bir kere benim üstümden vuruyor mu onu denemek istiyorum da. Abi çok iyi değil mi ya? Çok iyi değil mi abi? Çok çok seri ya. Felaket seri ya. Acayip seri abi. Zıplama. Uf, nerelerden vuruyor oğlum? Bu ne biçim <laughs> karakter ya? Abi şu an var ya. Oğlum bunun kaleyine. Aa, kaleyi de yeni gördüm ha. Abi süper ya. Gerçekten süper. Ya sen ne yapıyorsun baba? Amına koyayım. Neden bunlar bana hep denk geliyor ya? Oynasın gerçi önemli değil de. Felaketse bir de özelliği deneyeceğim. Uuu, ananı sikeyim bunu. <laughs> Abi çok seri çok. Videonun %90'ı çok seriyle geçti biliyorum ama harbi çok seri ya. Şut olsun böyle şey olsun böyle tutamıyorsun yani karakteri, anladın mı? Yerinde durmuyor amına koyayım. Şuraya bak ya. Ben bununla çok sağlam oyuncular var. Onlara da yenilebiliriz de. Kanka kusura bakma, biliyorum şu an ne düşündüğünü. Ama ben deneme amaçlı maça girdim. Karakterler bu şekilde abi. Bir de şeyle maç yapalım mı? Bir de bununla maç yapalım. Bunu herhalde bilmiyorum, kimse çıkarmadı. Bir de şunu alacağım. Bu biraz minik mi duruyor bilmiyorum, ona da bakacağız. Biraz minik durur gibi ama sonuçta o da büyük ya. Ama bunun şapkası var mı? Yoktu galiba ya. Bunun şapkası var mıydı? Yoktu herhalde. Yok lan, bu da şey gibi duruyor. Baba gibi duruyor. Bak özelle başlayayım mı? Oo. Moruk dur, sakin ol ya. Ama ben size bir şey söyleyeceğim. Ben en çok Kızıl Şeytan'ı beğendim. Viking'le maç yapmadım ama sanki böyle bu da bir tık böyle ağır geldi bana ya.
Kemal ve adamları geliyor.
Yani şöyle ağır derken flash'tan falan zaten iyi de.
Karışacak vaziyet alır.
Hani biraz önceki çok iyiydi abi. Bunu denedim. Viking'i deneyeceğim. Bir dakika. Aa, ne oldu lan? Ana sayfaya çık derken ne olduk ya? Abi bir saniye, Viking'i deneyeceğim.
Yanıyorsun Fuat abi.
Abi şunlara bakar mısın ya? Abi adamlar canavar çıkarmış. Resmen canavar çıkar. Oyunu bitirdiler abi. Bu heriflere karşı oyuncular ne yapacak yani bilmiyorum. Yani yarın öbür gün ne bileyim. Normal bir mobil oyuncu ufak karakterle yani bu karakterleri çok zor yenersiniz ya. Diyorum ya. Deneyeceğim abi. Viking de iyi ama oynayış olarak adını unuttum şimdi. <laughs> Amına koyayım. Kızıl Şeytan daha iyi değil miydi? Yani ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum, sanki daha iyiydi. Bu da iyi zaten. Bu iyi demiyorum. İyi değil demedim de bayağı iyi yani hepsi. Hepsi bayağı iyi. Ben şu an böyle bir deniyorum makarasına. Baksana abi. Bu ne ya? Oğlum kolan oldu yine ya. Abi bundan top geçmez ki ya. Oğlum vursana lan. Kanka top bekletmiyorum, kusura bakma ya. Öyle anlama yani. Abi bir de şey, alışkın değiliz ya. Mesela bana çok yabancı geliyor bunlarla oynamak ya. Oğlum ne yaptın lan? Çok hızlı, yerinde tutamıyorsun abi. Belki yerse alttan yerler. Acayip zıplıyor çünkü. Burada dikkat etmek lazım. Öğrenmek lazım iyice karakteri. Kanka gülme hiç amına koyayım. Yalandan gülme yani. Deniyorum şu an. Harbi deniyorum yani. Bununla yerden gol yersen yiyebilirsin. Evet, bu karakterimizi de denedik. Sonra yine bakacağız. Ama dediğim gibi şimdi bir hesaplamaya gelirsek şöyle söyleyeyim baba. 520k elmasım vardı. Elmasımız vardı. Yani hesaplayın. Bunun üzerine bir 100k koyun. 620k elmastan kalan bu. Bunun haricinde zümrüt ve yeşil para da harcıyorsunuz. Yeşil paramız duruyor. Bak oradan da harcamışız. Bir 100k. Öyle hesaplayın. 100k, 150k falan bir 200k yeşil para gidiyor. Zümrüt gidiyor. Elmas bayağı gidiyor. Elmas bayağı gidiyor yani. Haberiniz olsun. Görevleri yaparken falan filan yani çok sıkıntılı işler.
Abi tertemiz yani 350-400K elmasınız gidiyor yani. Ben açık ve net söyleyeyim. Belki fazla ya da bilmiyorum eksiği var mıdır yok mudur. Buradan alalım bunları. <laughs> Bu şekilde bir mevzu fullledik. Bundan sonra hayırlısı olsun diyoruz. Artık madalya takacaklar bize herhalde amına koyayım dedik ve ilk kanalımızın ilk videosunu atmış bulunmaktayız. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.